Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Sevgi Ekiyor, medikal estetik ve sağlıklı yaşam yönetimi ile ilgileniyorum. Bugünkü konumuz yüz mimarisi. Kendi markamın patentli olan yüz mimarisi tabirini size detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Neden yüz mimarisi? Şimdi arkadaşlar, anti-aging açısından olabilir, asimetrik bozukluklar açısından olabilir, yüzümüzde oluşan bazı kilo alıp vermelerden sonraki değişimler sonrası olabilir. Siz bazı sebeplerle bizi ziyaret ediyorsunuz ve biz de size yüzünüze ne yapmanız gerektiğini değişik bölgelere bakarak anlatmamız gerekiyor. Lakin yaş almak gibi konular, kilo alıp vermek gibi konular aslında çok benzerlik gösteren konulardır. Ya da yatış pozisyonlarınıza göre, mimik yapma şekillerinize göre yüzünüzde oluşan asimetriler ya da mimik çizgileri de gene çok benzer konulardır. Dolayısıyla biz aslında sizin yüzünüze baktığımızda biraz fal bakıyor gibi oluyoruz. Mesela bir tarafınıza daha çok yatıyorsanız o tarafınız daha basık, daha inik, bazı nazolabial sulcus dediğimiz, marionet çizgisi dediğimiz gibi çizgileriniz ya da üst göz kapağınız daha düşük olabiliyor. Gene yüzümüzde yaş alma şekilleri kadında ve erkekte aynı şekilde ilerliyor. Mesela biz yüzümüzü üçe bölüyoruz. Ortadan bir böldük diyelim. Bu taraf partide yine aynı şekilde bir ve iki diye böldük diye düşünün. Birinci zon, ikinci zon ve üçüncü zon diye düşünün. Ne oluyorsa ikinci zonda oluyor arkadaşlar. İşte gözaltının çökmesi, elmacıkların çökmesi, nazolabiallerin katlanıp daha belirginleşmesi, marionetin keza boşalması, altta bulging dediğimiz ya da gıdıyla birleşen ya da gıdının daha sarkması hep ikinci zonun şöyle hayal edin getirdiği yaş alma belirtileri oluyor. Dolayısıyla bu tarz matematiksel olarak noktalarımız olduğu için bizim o noktalara yapabileceğimiz bazı algoritmalar için mimari tabir aslında hesap kitap işi olduğu için ve estetik işi olduğu için doğru oluyor. Yüz mimarisinin detayında aslında orta yüzü yükseltmek vardır. En çok yaptığımız işlemler arasında. Çünkü o yaş almada ya da asimetri oluşmada bir yüz bir taraftan daha basık gözüktüğünde ya da aynı şekilde yaş alırken orta ikinci zonda çökmeler olduğunda bizim ilk baktığımız yer gözaltı ve elmacık bölgesi oluyor. Biz bunun için en çok yaptığımız işlemlerin arasında ne var diyecek olursanız dolgular var. Son zamanlarda en çok yaptıklarımızın arasında kemik dolgular var. Biz istiyoruz ki yüzümüz orta yüze enjekte ettiğimiz dolgularla hafif yükselsin, hafif yana ve yukarıya gerilsin ki yüzümüz daha hem slim fit gergin durabilsin hem de daha gençlik yıllarımızdaki gibi ya da daha önceden zayıf olduğumuz zamanlardaki gibi ya da bu asimetrilerimiz oluşmadan önceki zamanlardaki gibi daha simetrik, daha düzgün, daha gergin gözükebilsin. Bu yüzden de tek seanslık bir dolgu işlemiyle bunu size sağlayabiliyoruz. Ama bu demek değildir ki insanların bunu yapabilmesi için bazen tek seanslık ya da tek bir işlem maalesef yeterli gelmiyor. Dolguyu zorunlu bir işlem olarak görüp üzerine katabileceğimiz cilt gençlik aşıları gibi, üzerine katabileceğimiz Fransız askılar gibi işlemlerle yüzünüzün orta yüzünün yine slim fit kalacak şekilde, yani kilo almış gibi gözükmeyecek şekilde yükselip yukarıya çekilmesini sağlayabiliyoruz.
Keza yine yüzün orantılamasına bakacak olursak bir de yukarıdan aşağıya bölmemiz gerekiyor. Şuradan bir birinci çizgi çekelim, buradan bir ikinci çizgi çekelim. Bu bölgeye de bir bölü üç, iki bölü üç diye ayrı bir bölüme ayıralım. Dolayısıyla bütün matematiğimiz aslında bu çizgiler arasında geçiyor. Yüzün bu kısmını ayarlarken uzunluğunu da ayarlamamız gerekiyor. Yine yüzün uzunluğunu ayarlarken yan açıları da ayarlamamız gerekiyor. Bu da dişi ile erkek arasındaki görünüm farkını, yani bir erkeğin daha maskülen gözükmesini, bir dişinin de daha charming, daha iyi gözükmesini sağlayacak açı farklılıklarımız var. Son zamanlardaki algıyı biliyorsunuz ki erkekler daha köşeli hatlarla daha maskülen gözüküyor. Kadınlar daha V hatlarla daha charming gözüküyor. Bu bahsettiğim ölçüye uyacak şekilde yandaki açılara da dikkat etmemiz gerekiyor. Bir diğer hatlamamız da elmacık bölgemizle çene bölgemiz arasında gerçekleşiyor. Bu bölgenin biliyorsunuz ki yapılan yine işlemlerle hafif kontürlü gözükmesi erkekte de kadında da daha etkili bir görünüm kazandırıyor. Şimdi bu yukarıdan aşağılı hatlamada bazı önerilerim olacak size. Mesela ben elmacıklarımı kapatayım ve geriye çekeyim. Burnum ne kadar büyük gözüktü değil mi? Elmacıklarımın hani genişliği, çıkıklığı benim burnumu da aynı şekilde yüzüme daha orantılı oturmasını sağlıyor. Bazen sırıtan bölgelerimiz aslında yan bölgelerimizin yeterli olmayışından kaynaklanıyor. Ya da bazı hastalar dudak dolgusu için başvurduklarında hayır yapamam diyorum. Neden biliyor musunuz? Az önce bahsettiğim bu bir bölü üç, iki bölü üç oranı eğer hastada tutmuyorsa dudağına yapılmış bir işlem çenesi çok geride olan bir hastada tabii ki önde duracaktır. O zaman o hastada ilk önce çenesini öne almamız gerektiğini, bahsettiğim oranın tutturulmasını gerektiğini, bununla birlikte dudak dolgusunu yapmamız gerektiğini anlatırsak bu işte bir tam mimari çizimle birlikte yüz sanatının ortaya çıkartılması oluyor. Dolayısıyla yüzümüzü aslında bir ev gibi düşünelim. Bazı kolonlarımız var, kemiklerimiz mesela. Üstüne örttüğümüz duvarlarımız var, derimiz, deri altında işte var olan yağ dokumuz, kas dokumuz. Bunların hepsinin katmanlarını iyi hesaplayıp yüzü şekillendirirken o bahsettiğimiz altın orana dikkat edip yine daha maskülen mi, daha feminen mi, daha charming mi gözükeceğiz kısmına da dikkat ederek açılarımızı ayarlayıp yüzünüzde aynı şekilde doğal, özgün, çok natürel, daha genç, dinamik ve bakışlarınız da aynı şekilde daha üzgün olmadan, daha kızgın olmadan, daha donuk olmadan tam tersi sizi hep daha dinamik, hasta bile olsanız, yorgun bile olsanız, uykusuz bile olsanız daha dinamik, fresh göstermeyi bu hesaplarla başarabiliyoruz ve ben bunun adına yüz mimarisi diyorum. O yüzden siz de YouTube kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi, diğer paylaştığım bütün videolara göz atmayı ve bize ulaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.